Yaşım 60'a varınca, vücudum ağrı sarınca, dizde derman kalmayınca, ne zormuş ihtiyarlık. İnan hapla yaşıyorum, el değmeden düşüyorum. Ağustos'ta üşüyorum, ne zormuş ihtiyarlık.
Vay.
Evlatlar ayrılır gider, evde yalnız kalır gider. Ne yapalım, kader böyle, ne zormuş ihtiyarlık.
Yavaş yavaş.
Elim ayağım tutmuyor, kimse yüzüme bakmıyor. Yumuşa salsam gitmiyor, ne zormuş ihtiyarlık. Erindim, abdest almadım, beş vakit namaz kılmadım. Gençlik kıymetin bilmedim, ne zormuş ihtiyarlık. Hanımın öldü ise, evde yalnız kaldın ise, kapın çalan olmaz ise, ne zormuş ihtiyarlık. <clears throat> El değmeden küsüyorum, hemen surat asıyorum. Bastan gözlük taşıyorum, ne zormuş ihtiyarlık. Konuşsam çeneci derler, gülerler alay ederler. Ölürsem kurtulduk derler, ne zormuş ihtiyarlık. Her tarafım ağrır sızlar, hani oğlum nerede kızlar? Ölmeden mal paylaşırlar, ne zormuş ihtiyarlık.